Sosyal medya takip edin.
Kanka bence en temizi short ya.
Nereden? Bir tane short oynayak diyorsa.
Short oynayalım short.
O zaman bir tane smoke atayım Sami'de.
Ortaya atıyorum.
Tamam short'u okluyorum ben de.
Gelin short gidelim, ben sizi arkasından paranoya atarım short'a. Şöyle.
3 short gidin.
Short pickledi. Ya uf. Oğlum.
A'da pikliyor. Pikliyor pikliyor.
Şey bug'ı var ya. Robot gözüküyor duvardan. Robot adam sandım ya.
Tamam short da öldü. Kanka çok ping çıkıyor.
Kanka şu oyunda CZ kaldırsınlar.
Ben de değiştirmem lazım.
Gerçekten tilt amına koyayım.
Neye kalırsınız? He?
CZ kanka.
Ben bir alt F4 atıp geliyorum hemen.
Bir dakika duymadım. Ne dedin kanka? Oğlum vallahi duymadım. Yemin ediyorum trollemiyorum.
CZ kanka.
He CZ. Vallahi ilk sesi gelmedi lan.
Aha.
Şimdi yayındayım diye lan troll insanım ya kanka. Harbiden trollüyorum sandım ama Kur'an çarpsın trollemiyordum bak. Şu bug'ı niye düzeltmediler hala ya? Update getirdiler. Sova oku robotu gösteriyor duvar arkasından. Bak robot yakında. Ateş etten çıkacak o adam kanka. Sağda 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 gördüm. Ne yapıyor oğlum? Nice oğlum. Beni de vur. Aslan Maşatto!
Jet'in short'sı var karşı.
Sus bir dakika.
Bir dakika. <laughs> Lan beni koparıyor aslan ya. Bomba amına koyayım.
Kanka hangileri?
Aslan bir dakika. <laughs> Oğlum adam bir dakikayla bug'a girmiş ya. Sanki trollüyor gibi değil mi?
Oha.
Ama ciddi söylüyor öyle yani.
Oha benden bug oldu geldi sandım lan.
Öyle bir yerde bir dakika diyor ki kanka. Sanıyorsun ki o trollüyor seni ama adam ciddi amına koyayım.
Al kanka ulti açarsın.
Oğlum iyi oyuncular işte bu yüzden iyi oyuncu.
Sıcacık ya.
Bizim gibi çöp değil. Adam full focus oynuyor amına koyayım. Boş yapıyoruz abi. Boş yapan bir adamın aim'i bu kadar oluyor işte. Siz de iyi bir aim'e sahip olmak istiyorsanız Aslan Maşodov gibi full
Jet arkadaşım mı Sage?
Yok ya.
focus oynamanız lazım öyle. Mesela Batuhan Malgaç direkt tilted. Niye? Adam o kadar focus ki oyna. Hırs hırs. Anladın mı? Kazanma hırsı bunlar hep.
Mid to B yapalım bence. Ben short'a flash atayım, mid to B yapalım.
Paranoya atarım ben de şöyle.
Drone'luyorum kanka, drone'luyorum. İlk sağ boş kanka. Sol boş. Burası sol da boş. Şey var, turretleri var. Yerde yerde şeyleri var. Kırmanız lazım. Solda şey, Killjoy solda. Geldi pikliyor.
O ne oğlum?
Ölmüyor.
Girdim abi. Spike.
Kanka short biri. Gelir short'tan size. Kapıdan gelir. Kapı kapalı mı? Helal. İki short.
Tamam sen pikleme.
Allah vuramıyordum amına koyayım.
Niye?
Oğlum demin...
Kanka işte.
Beyler kusura bakmayın geldim.
Kanka moralim bozulmasın diye yaptım.
Al onu al.
Şimdi senden daha iyi bir aim'e sahip olduğumu görürsen.
Aa senin param yok. Para atsana. Dur baksana.
Phantom mu istiyorsun?
Param yok Semih. Semih ben de sana skin'i atabilirim kardeşim.
Oğlum skin'e bakacağım.
Bekle Semih. Kanka bekle ve bekle. Zıplasana.
Sağa geç, sağa geç.
Zıpla zıpla. Geç zıpla.
Sağ.
AP yok.
Bakıyorum crossluyum. Kaldı orada çıkamayacak.
İlk sol boş.
Drone'u ben ilerliyorum.
Ha, solda işaretledim.
Çıktı galiba.
Kanka beni nasıl vuruyor ya?
Sage ultim var mı yok?
Yok kanka daha gelmedi.
Oğlum ilk sol sandım.
AFK'ydım ya.
CT biri. Solda.
Abi kanka pazarda şey.
Heal var mı? Heal var mı? Heal var mı?
Gel gel. Sayda gel.
Kur kur kur. Arka geldi.
Duvarı kırıyor.
Biri arka.
Kır abi şeyi.
Kır abi.
Kıracağım kıracağım.
CT'de büyük ihtimalle kırdım kanka.
Helal.
Değil mi?
Abi biri metalde. Metalde biri.
Metali kör ediyorum.
Metal işaretleyeceğim.
Metali kör ettim. Kör o.
İşaretledim.
Bekle short'u vuracağım.
Ya. Elimde şey
Ah be, too late.
Bekliyorum.
ölüyorum ya.
Bekliyorum, ilerlemiyorum.
Helal aslan maşallah.
Aynı işlemsin çare.
Ne diyor? Kim ne diyor?
Aynen.
Ben sana vurgun çare.
Bir çare sarardım soldum hasretinle.
Pudi pudi.
Oğlum ne değiştiriyorsun? Devam ettirsene şarkıyı.
Bu sefer de bu lavuklar trollüyor.
Feat atıyoruz.
Semih Miraçlar.
Tamam onu bilmiyorum. Pudi pudi daha güzel.
He? Pudi pudi mi? Hadi o zaman.
Pudi pudi.
Pudi pudi.
Pudi pudi.
Pudi pudi.
Kanka flash atıp dash atacak. Açılacak buradan Semih.
Oo, atamaz flash flash, ben ne yapayım? Sağda sağda.
Vurun oğlum ikisine. Geldim.
Yardım edeceksiniz mi ya?
Solda lan biri.
Sağ.
Kaldıracağım bekle.
Adamsın sen.
Drone gönderiliyor. Sol boş. Karşıda helal. Market market. Alışveriş yapıyor.
O da orada.
Şimdi beyler.
Oğlum sova mısın?
78 vurdum. Bu Ice niye atıyor ki kanka ya?
Legolas mısın be? Legolas mısın? Ananı avradım, ne oluyor?
Direkt seni boostlayayım o zaman oraya.
Abi insta sana. Insta flash at abi şuraya.
Atıyorum. Attım.
Çık.
Ne oldu?
Kanka nereye çıktı?
Site'de biri. Görüyor musunuz okları abi? Yeni sova oklar arkadaşlar. Market. Ananı sikeyim.
Marketteki öldü, site'da yeşil arka.
Market al. Market geldi. Market al.
Manav.
Aldım markete.
City çıkıyor.
Geçmiş. Bir tane daha.
Helal.
O da City.
Market love. Sova place.
5'te vurmazsın ya.
Oğlum bana mı dedin?
Ben kendime dedim kanka.
5'te vurmazsın derken he, taba bastım 5'te vurmazsın ne yani 5 kill almazsın ama.
145 vurmuşum. 145 vurmuşum adama. Estağfurullah kardeşim, illa kötü oynadığım gün olabilir.
Oğlum Aslan Marshmallow varken nasıl on vurayım ki ben amına?
Taşısın.
Aslan Marshmallow. Aslan Marshmallow nickini Marshmallow olarak değiştirecekmiş.
Bir dakika bir dakika kanka.
Niye biliyor musun? Niye değiştirecekmiş biliyor musun?
Niye?
Rakiplerini Marshmallow yapıyor çünkü. O yüzden daha anlamlı dedi yani.
Adamsın.
Of bu da.
<laughs> Haha, so funny. <laughs> Legolas. Drone'um geliyor, drone'um geliyor. Bak göründü. Just follow drone. One shorts, one shorts, one heavens.
Kör o şorttaki. Şorttaki kör.
Öldüm ki kanka ben burada amına.
Heaven, heaven, heaven.
Andrev'im var. Helal.
Heaven'da da var.
Adamın robotu
Yukarıda
Öldü o bro.
yaşıyor.
Helal Legolas.
Legolas. Bir tane daha heaven vardı. O da Killjoy Heaven'daydı.
Şimdi ya.
Ha nasıl buradan seni?
aradan vurdu ya.
Semih bak duvardan vuruyorum alabilecek.
Joga Bonito ya kardeşim.
Kaçmış buradan. Ne koruyor ki oğlum?
Gelecek o şerif var oğlum.
Neyi sevilebilir amına koyayım?
Hiçbir silah yok.
Şerif.
Salak gibi taradım sen vuracaksın diye vuramadın senden.
Oğlum satma satma. Oğlum ben vurdum da sen hani kendini göster yayında diye.
Yayının çok önemli değil kanka. Adam vur yeter.
Oğlum iyi kötü bir hayran kitlemiz var artık hani daha farklı oyuncular da ön plana çıksın diye hani vuruş at diye falan vurmadım yani.
Adam gösterdi kendini.
Adam kaç yaşında saymıyoruz herhalde.
İsa abi KDA player ya. İsa abi seni öldürene 20 lira veriyorlarmış.
Aa ben de ölmemiş miyim?
O ne ya? Gel bir ulti atayım ya amına koyayım.
Ölmemişsin abi.
Kanka şu şey.
Ölürüm, ölürüm sana ölürüm.
Yapıyorsun abi, olmuyor böyle.
Ben sana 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 ölürüm.
Aç kanka valı. Aç kanka.
Açayım dur.
Just wait. Sol yakın, sol yakın, sol yakın.
Düşme kanka yine. Düştün mü? Düşmedi değil mi?
En arkada.
Anam kim AWP'ymiş ya.
20 canı var. 20 canı var.
Yakın yakın.
Öldü.
7 biri.
Rotate atsana, rotate atsana.
Aa mid AP.
Evet, şurada market.
2 AWP'ler kanka.
Bombayı sana
Mermi de
Kanka sana bakıyor
bıraktım.
vardı.
AP.
Bombayı sana bıraktım. City sızacağım hızlı.
Kanka biri CT.
Geldi biri. Heaven,
Nasıl lan?
Nasıl ya?
heaven, heaven back. İkisi de burada. Bana bakıyor oğlum.
Oy.
İkisi de heaven kanka, ikisi de heaven.
Bismillah.
Allah.
City pikle, City pikle, aynen aynen.
Sizden çıkıp vurman yok mu?
Ele al kanka.
Evet.
2600 VP points.
Nasıl?
Evet kaç demişti?
Helal.
Kaç demişti? Kaç demişti?
Amına koyayım, ne anlatıyorum oğlum?
Uf, Lego'ya bak be.
Ah, kalbim küt küt atıyor.
Şakaydı bu arada.
Ne dedi ne dedi? Klip alın abi. Allah aşkına klip alın. Alper 15 yaş olsunmuş.
Şakaydı oğlum, şakaydı.
Elim ayağım titriyor kanka. Valorant point kazandım.
Joke bro, you know, joke. Adamlar satıyor oğlum. Normalde senin böyle bir round olamazdı.
Yani ben de ona şaşırdım zaten.
Ben de ona şaşırdım aynen.
Oğlum görüyorsunuz mu? Takım içinde baskı altındayım. Ben bu adamı maçta silah atıyorum. Yazıklar olsun. Atmıyorum artık. Şerif oyna amına koyayım. Hop. Sağda. Oğlum yeni AP'ci ben miyim yoksa ya?
Helal.
He?
Önünde Lego.
Semih sal vurayım, sal vurayım.
Vur kanka. Aa.
Aa öldü sandım oğlum.
Semih kör atıyorum ona. Körledim.
Nasıl lan?
Askerdeki
Kör, kör,
Aa.
adam ölmüş ya.
kör.
Oğlum oyun bozuk. 2500 VP mi kazandım şu an? Aa 2500'müş. Kardeşim IBAN atıyorum hemen.
Oynayacağım mı Lego?
Klip alın abi bu arada. Çok şükür çalışıyoruz ediyoruz kardeşim. Kahve, kıraathane.
Helal lan. Kazanıyorsun ha.
Takımdan kazanıyoruz.
Yayıncılar kazanıyor zaten.
Yayından kazanıyoruz falan. Sağ ol yani.
Kanka doğru söyle. Kaç para kazanıyor ya?
Yayından mı? Söyleyeyim kanka.
Aynen.
Hemen seri seri Twitch banlasın beni böyle. Sonra gideyim çay satayım.
Niye banlısın seni?
Oğlum gelir söylemek yasak.
Aşağı yukarı 3-5 alıyoruz diyorsun yani.
Ağzım kilitli.
Paranoya atarım şöyle istiyorsan.
Sağ boş. Metal.
Can lazım.
Metaldeki kör, metaldeki kör.
Metal hala metal. Hala metal.
Neredesin lan? Abi MH metal hala. Arkası
Heaven'da bir, Heaven. Arka, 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 arka.
Arka geldi ya.
Pudi pudi. Drone. Sol boş, sağ boş, sol boş. Kesin pazar var. Pazar da boş. Bunlar 3 site falan herhalde. Şurada robot var. Mid de boş. Oğlum bu ne? Hepsi site'de bunların, söyleyeyim size.
Pazar pazar pazar.
Pazara gidelim. Pazara gidip bir...
Ay.
Bir tanesi de short'ta. Tamam, son adam da short'taydı.
Oğlum takımda Lego var.
Semih Radiant mı olacaksın lan?
Legolas abimiz taşıyor bizi.
Ne kanka?
Radiant olacaksın lan.
Ne bu ya?
Radiant mısın lan?
Legolas
Harbi lan.
İlk defa mı olacaksın?
abimiz taşısın bizi yani.
Yok oğlum Radiant'tım, girmiyorum diye rank düşürmüş kanka. 30 gün girmeyince falan
O taşımıyor ki biz şu an.
Kanka ben seni en son gördüğümde İmo 1'din ama.
düşürüyormuş. Ya o kanka yeni hesaplar.
Taba basıyorsun görüyorsun zaten.
Yan hesaplarla ama okey.
Aslında şimdi yayında diye öyle demiyor.
Yani takımıma Lego gelse şaşırmazdım
Olmadı daha hiç Radiant bu sezon.
Olmadı değil mi Radiant?
yani.
Yok yok.
12.
Düşün ben bile oldum, o olmadı yani.
Bir ara bana para verdi Mustafa falan diye de vakit yoktu buslayamadım.
Oğlum bu oyunda beta'dayken Türkiye'de ilk Valorant olanlardan birisiyim aslan.
Gel gel vuracağız hepsini.
Sen o zaman Immo 1'de falan geziyordun kardeşim.
Taşımıyorsa ben çekeyim o zaman.
Beta'dayken Valorant olmak daha kolaydı bu arada.
Nice try.
Beta'dayken Valorant daha mı kolay? Oğlum sadece iyi oyuncular vardı o zaman.
Bence daha kolaydı.
Var mı heal? City'ye geliyorum.
Kanka heal'im yok. Oğlum heal canı az de ki.
Ortaya atladı bir tanesi. Girmiş lan be.
B bunlar B. A boş, A boş.
20 tane. Site var. Omen'la Jet.
<laughs> Ya kanka
Kanka ben aldı şimdi alır.
Omen'la Jet site'da.
şimdi var ya.
Önünde ikisi de.
Kanka canım.
Bomba garaj önü.
Semih git öl
İkisi de bizim adam önünde
Bombayı
hadi kafana başlayalım.
orada.
alman lazım ha.
Ya kanka dikkatimi dağıtıyorsun ya. Trolleme kanka bir dakika ya.
Bir troll en sevmediğim şey. At dişini kafasına.
Bilmiyor seni.
Öylesine deş attı duvar.
Çıldırıyor şu an, acaba nerede?
Jet alam, dash atam.
Bayağı yedi senden ha.
Allah böyle.
Ben de 30 vurdum ona.
Pudi pudi.
Aldı şu an. Ya.
İyi.
Bak bak Nick'e bak. Ernest. Ernest. Ya işte benleyken zamanın nasıl geçtiğini anlamazsın öyle işte.
Hayırlı olsun Semih.
Atlatması imkansız kanka. 15 tane maç kaybettik. Immo 2'ye düşmediğime dua ediyorum.
Dance, dance to the